Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Çiçekler takımıyla Minecraft saklambaçı hep beraber Minecraft saklambacı kaldığımız yerden öğretmen haritasına devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorum morallerimiz bozuk. Çarşamba günleri Akif Hoca'yı izleyemiyoruz. O yüzden ne diyorum?
Evet.
Beni izleyin. Yani bir öğretmen dizisi izlemiş kadar olmaz ama hiç değilse okul anımsatır değil mi sizlere arkadaşlar?
Evet.
Aynen
Cacat'cığım.
Evet.
öyle.
Daha fazla öğretmen haritasında saklambaç için ne yapıyorlar Cacat'cığım?
Evet.
Kili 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 kili.
<laughs>
Cacat dedi herkes abi.
Arkadaşlar ikinci videoya girdiğimiz için çocuğun motoru böyle bayağı bir yandı. Yapma, yok yok işte yok diye.
Asla yorulmam.
Giriyor.
Arkadaşlar.
Yapmazsan konuşmam.
<laughs> Çocuk yine motorları bozdu. Evet şimdi benim sevgili öğrencilerim, nerelere saklandınız? Söyleyin bakayım bana. Ha?
Abi şöyle diyeyim sana.
Neredesiniz?
Okuldan kaçmak isteyen biri nereye gider? O kadar söyleyeyim sana.
C S internet kafe.
Ee, internet kafe, bilgisayarın olduğu bir yere gider.
Hayır, kaçmak isteyen, kaçan değil.
Bilgisayar mı?
Kaçmak isteyen.
Bahçeye, güvenlik.
Ee, tuvalete gider. Tuvalet Tuvalette saklanır.
Bu kadar.
Bilmiyorum, hiç okuldan kaçmadım. Öyle bir çılgınlık yapmadım.
Ben de kaçmadım.
Nasıl
<laughs>
Ben de.
yapmadınız lan?
Hiç kaçmadım.
Sen ne kadar tatlı
Erenler,
Hayır.
çocukmuşsun.
Erenler bugün itirafları sevgilisi olmamış. Bilmem ne
Ne?
Ne?
yapmış.
Ne?
Ne oluyor?
Ciddi misin?
Ne, ne oldu ya? <laughs> Konu nereden bana geldi?
Sen bugün kaç ama? Yok yok yokmuş orada bir.
<laughs> İla sen konuşacağını keşke saklansaydın be
Ya Hilal abla ya.
Ablatörlüsün.
gülüm. Keşke.
Vallahi girmez belki oraya dedim ya. Basit yani o yüzden.
Yapmaz dedim. Etmez dedim.
Yaptı ama
Etmez.
Buğra abi bu sefer hızlı yakalıyorsun.
Burak.
Oo!
Oo!
Bir anda oldu.
En büyük sahtekar.
Bir anda kandırdım evet.
Bir şey. <laughs> Bir anda Cacat buluyordu.
Aa, Cacat bak
Oradan bir çocuk bizi izliyor.
Yok işte, bakma.
burada bir küçük kamera.
Bir şey diyeceğim, şu şu hangi amatör?
Gördünüz mü? Yemezler.
Yakalayın Kayra.
<laughs> Kardeşim oyun...
<laughs>
Aa şurada birisi daha gördüm. Oha oha şurada şurada kaçıyor. Kaçıyor abi, herkes dışarı saklanmış.
Ben buradayım, buradayım,
Yakala.
Tut
buradayım, buradayım.
Bir
tut tut tut.
Yakalayacağım dıştayım.
şey diyeceğim ama gerçekten herkes dışarı mı
Creeper'lı kim?
<laughs>
saklandı ya?
Erenay o.
Aa, Cilan.
Ay cidden.
Oha, kaçtı sandım.
Cinax'mış.
Abi bir şey diyeyim mi? Cidden bugün en hızlı bulduğumuz bölüm oldu. Niye böyle?
Dışarıyı salın.
Aynen hızlılarda ama bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Yapma oğlum.
Oha.
Oha!
<laughs>
O abi oyun
Hadi Emat.
Oyun bitti lan.
bitti.
Abi
Oğlum bu ne?
Oha.
kolaydı.
Demek ki öğrenciler artık okulu iyi ezberlemişler.
Bayağı.
Aynen. Evet arkadaşlar, alemin en bomba sunucusu mekanda online.
Tavuk döner.
Adım bomba soyadım ölüm.
<laughs> Ya Hilal ya, bugün bizi bulabilecek misin?
Aynen. Adım bomba.
Soyadın ölüm mü?
İnşallah. <laughs> Aynen, adım bomba soyadım ölüm.
<laughs> Cacat repliğimizi vermedin.
Okulda biliyorsunuz bombalar var.
Aa dur.
Cacat.
Abi.
Oh, oh, oha. Ondan
Aha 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 aha.
Bence bunu derken ebelenecek.
o önceki oyun ondan dolayı bitti.
Aa, bulayım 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 abi.
Cacat çabuk ver, çabuk ver.
Sakin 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 sakin
Asla bulam.
Çabuk.
sessizlik.
Çabuk.
Beni asla bulamayacaksınız. Çak.
Bir şey diyeyim mi?
Hayda.
Bak La Casa de Papel map'inde dedi, cidden bulamadık. Oha işledi gerçekten.
Evet.
Harbiden
Önceki bak önceki partları söylemedim.
Ondan sonraki de demiş ama
ondan dolayı bulundu.
Arada çalışıyormuş abi.
söylememiş
on saniye
Arada
miydin?
oldu.
çalışıyormuş.
Ya işte evet, o yüzden bulanma <laughs> şey yapamadık.
Abi.
Hadi Hilal ya.
Hadi ya bulacağım bir dakika şimdi arkadaşlar.
Birileri önümden geçti.
Ya
Tavuk dönerciye, tavuk döner et döner.
Birileri benden geçti. Nasıl geri dönüyor? Nasıl geri dönüyor?
Hilal.
Abi biraz heyecanlandım biliyor musun?
Hilal.
<laughs> Hiç böyle bir şey
Hilal oyuna akıllı
<laughs>
oldu.
saat ekledik Hilal. Akıllı saate basınca bizim yerimizi görüyorsun.
Patlatayım mı? Patlatayım mı?
Hayır, akıllı saate bas bizi gör Hilal.
Patlatayım mı?
Akıllı saate bas bizi gör.
Bastım bastım gördüm şimdi bir tane zebeleyeceğim. Bir dakika ona doğru
Ne?
Evet arkadaşlar,
gidiyorum.
Kim lan o?
bir şey diyeceğim.
Gidemedim.
Bugün iki kişi Hilal ebelerse e, server'ı Hilal'in üstüne yapıyorum. Hadi.
Ya hayır ya.
<laughs> Hadi.
Beni başka yere ışınladı. Şu an orada kayboldum. Bir saniye bulacağım bulacağım.
<laughs> Hilal dışarılarda ne yapıyorsun?
Dışarı çıkmam gerekiyor.
Ne yapıyorsun oralarda ha?
Ay birisi gördüm sandım. Bir dakika bir anlık bir kandırdı beni.
Oralarda mevsim yaz mı?
<laughs> bu bu meyveler <laughs>
Değil Kayra Tek. Şu an mevsim bana hep kış biliyor musun? Şu an hep kış bana.
<laughs>
Ben bir dışarıya mı çıksam acaba? Dışarıda kimsecikler var mı?
Yok. Kimse yok.
Atölyeye döndüm.
Dışarıda kimse yok.
Bir an kandırdım içeriye döndüm
dışarı boş ver.
Hepsi dışarıda.
arkadaşlar. Bir an kandırdım içeri döndüm.
<laughs>
Ya ben nereye sar?
Ya Hilal ne yapıyorsun?
Hepiniz aynı yere mi girdiniz ya?
O tabloların içinde ne yapıyorsun?
Bir üç kez falan önümden geçti.
Ne yapıyorum acaba? Burak'a nasıl yakalandın?
Hilal abla, içeri girmekle çok büyük bir hata yaptın bence, ben sana söyleyeyim.
Bence de Hilal. İnanılmaz.
Burak hangi tablodan kaçtın Burak'a?
Bence de.
Burak'a hangi tablodan kaçtın?
Önündeki.
Burak'a? Burak'a?
Buğra şu an full odaklanıyor.
Ya hayır ya. Ya birisi.
Yakalandı. Ben de dalga geçerken gördüm onu biliyor musunuz?
<laughs> Hayır.
O kadar olabilir yalnız.
Oralarda
Buğra abi. Bak Buğra abi o hileye girer.
Hayır Buğra, anlaşabiliriz.
Vallahi hileye girer o.
Buğra anlaşabiliriz.
ya
Burak hayır hayır anlaşamazsınız Burak'a.
bir
Hemen ebele
Buğra
saniye.
onu.
Dur.
anlaşabiliriz Buğra. Teslim oluyorum.
Hayır.
Bana, bana gel.
Teslim oluyorum.
Teslim ol.
Aha!
Buğra.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Ya!
Önümde.
Veremez.
Bir öğrenci kaçıyor. Akif Hoca'nın askerleri.
Hayır yok.
Ya, ambulans aracından kaçtı.
Nerede nerede nerede?
E, ekiplerin biri bile.
Dışarıda mı dışarıda mı?
Ekibin...
Geliyorum
Hayır değil.
Hayır abi.
geliyorum.
İntikal ediyorum.
Değil abi. Değil.
Kayra tekmiş. Yakala onu yakala onu. Yok et Burak'a.
Abi bir yere saklandı, bulamıyorum.
<laughs>
Oralarda mevsim...
Dışarıda mı?
O, oralarda mevsim...
<laughs> O nasıl giriş?
Bilin bakalım kimi süre ekledi.
Buğra abi gel gel, Buğra abi gel gel.
<laughs>
Bak bak buraya gel. Zıplıyorum bak bak bak. İşte burada yakaladım onu.
Nerede? Oraya gitmiş olamaz.
İşte tam burada.
Bu başkası. Bu başkası.
Aa!
Başkası gel.
Jinax'mış bu.
Gel
<laughs>
Bana...
gel, burada bir yerdeydi.
Aha! Velet Kayra buradaymış.
Abi. Aa.
Bir şey diyeceğim. Az önce benden kaçan Kayra mıydı?
Hayır.
Cacat. Cacat. Alıyor muyuz eli?
Alıyoruz biz de kardeşim.
Alamıyorsunuz.
<laughs> Alıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Cız.
Geliyorum.
Burak'a sonradan açıldım fark ettin mi arkadaşım? Lütfen beni tebrik et bunun için.
Ee, süre azalt, süre eklemiyoruz. Haberiniz olsun. Arap atı gibisin arkadaşım. Sonradan açılıyorsun.
Aynen fark ettim.
Efsane iyisi. Bir bolt pilot gibisin.
Dışarıda varlar mı?
Dışarıda bir kişi var. Benden az önce kaçan kimdi? Cacat.
Tek bulmak istediğim kişi Cacat.
Ben de.
Cacat, Cacat.
Hmm.
Bence lağım deliğinde. <laughs> Altlardan bir yerlere
Cacat
Oğlum çok
gitti.
olsaydık nereye saklanırdık?
güzel bir yere saklandım. Herkes önümden geçiyor. Ama herkes.
Herkes önünden geçiyor.
Selam. Bu Erenay. Seni ebelemeye geldi.
E...
Bak.
Ya Erenay!
Oo!
Hayır. O kadar kafa
Oba!
Ve ve
salladım.
Bir şey diyeceğim.
O kadar kafa salladım.
ve
Yaz...
İnsan merhamet eder.
Yazıyı okuyor musun?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Yazıyı okudun mu? Yazıyı okudun mu?
Ne yazdı?
Ne yazdı? Cacat okudu mu yazıyı?
Oo, görmedim. O görmedim. Dikkat etmedim.
Ben de görmedim.
Ağlıyordum o anda.
Ben, se ben senin için söyleyeyim kardeşim. Git Minecraft öğren yazdı. Hadi.
<laughs>
<laughs>
Abi
Sa sana
He, dur
hadi.
yolladığım kitaplar gelmedi mi Cacat ha?
dur daha ne olaylar var. Ne olaylar geldi geldi dur çektim de daha atmadım bir yere.
Ee, bir kitap mı?
Buğra bana bir kitap hediye etmiş. Üstüne çok güzel bir not koymuş.
<laughs> Kaç tane kitap hediye ettim?
Bir
Sözümde durmadım bu sana geçen videonun sözünde.
A- Vay.
notu okuyorum izninizle.
Bizim sözler üç ayda geliyor.
Susun, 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 not oku ya. Susun.
Belki bu kitaplar sayesinde Minecraft'ı öğrenirsin kardeşim. Videolarda çok noob gibi kalıyorsun. Eziliyorsun yanımda. Gülücük.
<laughs>
İnşa kitabını güzel oku.
Abi böyle de yüzüne vurmazsın gerçekleri.
Füze atsa daha iyiydi.
Bir şey diyeyim mi? Acaba D L R çalışanları ne düşündü bu notu yazarken, onu çok merak ediyorum.
Bir de bir de bir ton kitap göndermiş arasında inşa kitabı falan filan var. Ama çok teşekkürler. İstediğim kitapları da göndermiş. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Ne demek canım
Keşke
Vay.
Abi
kardeşim?
sponsorundan gönderseydin.
sahtekar elmas hala burada.
Niye para veriyorsun bunun için?
Ne istedi? Ne istedi?
Sponsorundan gönderseydin diyorum keşke. Niye bunun için para veriyorsun diyenlere?
<laughs> Yok, senden daha mı değerli kardeşim? Hadi devam et.
Vay.
İşte.
Yo.
Mütevazilik mütevazilik arada <laughs> aktık.
<laughs> Yine çok mütevazı. Neyse hadi şu İran kurdunu bulalım. Neredesin? Kemikleri çıkarın.
Atakan!
Kurdunu
Ha ben buradayım.
Abi elime kemiği aldım, bekle.
bulamayacağız bence.
Hadi bulun, kemikleri alın.
Orada kemiği, kemiği görünce gelir diye
Hadi arkadaşlar.
Be beni bulamayacaksınız ki.
kendine.
Beni asla bulamazsınız. Arkanızda yürüdüm bulamadınız.
E, emin misin?
Ha, Aylin infonu
Bir şey.
Şaka yapıyorsun.
ver, infonu.
Abi bak açacak şimdi hileyi.
<laughs> Aylin!
Bak. Şaka yaptım.
Abi.
Kayra'ya açtıracaksın aynen.
Şaka yaptım.
Ben size bir
<laughs>
Bak oyunda ne yazıyor?
şey...
Oyunda hile yapanlar sınır sunucuya yasaklanacaktır. Ünlem.
Bizim bizim için geçerli değil o.
Aa, süre yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla süre bastım.
Tamam, sorun
Nasıl ya?
Yanlışlıkla bastım.
değil. Bir şey diyeyim mi?
Olsa işimize gelir. <laughs> He.
Cacat, siz aşağıları kontrol edin kanka.
Direkt bas.
Biz şeyleri kontrol edelim. Neydi onun adı?
Yukarıya.
Ya bu önümüzden koştuysa bahçede falandır.
Ö-
Onun için bahçeye bakıyorum şu an, bir dakika.
Hayır, önümüzde.
Bahçedeki aşağıdaki tuvaletlere falan baktım ben.
Bir şey diyeceğim. Hilal abla süre bastı. Ben eksiltirim o zaman.
E tamam.
on
Bak eksilt
Ayıp
dakika önce
eksilt.
değil mi?
söyledim.
Tamam eksilt.
Yanlışlıkla bastım dedim.
Eksilt eksilt şu anda. Eksilt hadi.
Eksilteceğim, emin ol.
Hadi eksilt.
Eksilt hadi.
Hadi
Hayır,
Hadi.
O zaman
şimdi
eksilt.
sen şimdi
yapmayacağım.
Hadi eksilt
eksilteceksin.
Şimdi yapmayacağım.
oğlum. Oğlum hakkını yedi,
O zaman hiç
Ya tamam
eksilt.
eksiltemezsin.
hakkımı ben ben çok kötü birisiyim. Lütfen süre bas ve benim
Buldum.
Nerede? Nerede?
Nerede?
Nerede? Nerede
İşte bu kadar.
Allah!
adamsın?
Allah, Kayra açtı
Sen
otuz saniye vardı ya.
hileyi.
sen nasıl bir sahtekarsın
Ezik.
Abi otuz son on saniyede basacaktım ya.
Kayra? Ya bura...
Neredeymiş?
Tuvalette.
Tuvalet.
Evet, başka nereye saklanır ki?
<laughs>
Neyse arkadaşlar, buralarda mevsim yaz mı, bu hikayeler saz mı caz mı dedikten sonra videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Benim,
Ekranda La Casa de Papel saklambaç haritası var, onu da izlemeyi unutmayın.
Yes, mükemmeldi.
Diğer öğretmen haritaları da ekranda, lütfen izleyin, çok güzel haritalarda. Hepinizi çok seviyorum. Sizleri de e, Minecraft kitabı hediye etmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoçcakalın ve bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
O hikayeler meyve mi saz mı caz mı? Cacat sence hangisi?
benim gönlüm kar mı buz mu?
Bence Ankara'nın bağları büklüm büklüm yolları.
Bu neydi lan?